Fehmiciğim, kurtarmayacak mısın şu çocuğu karakolda?
Rukiye, onu kurtarmam için bana bir sebep söylesene. Sebep var mı sebep?
Ama Fehmiciğim, yani...
Şey hala, yani ben de dedim, yapma dedim. Ondan sonra işte Butik Ali de dedi ama nicht yani. Dinletemedik yani, dinlemedi. Ne yapayım yani?
Zaten eniştenin hey heyleri üstünde. Sen niye yangına körükle gidiyorsun? Niye yangına körükle gidiyorsun?
Bir daha söylemeyeceğim.
Tamam, hiçbir şey söyleme.
Bana bakın. Siz ne öyle fıs fıs konuşuyorsunuz?
Yok Fehmiciğim işte. Keşke gelse şimdi, değil mi? Ne güzel olur ama.
Ama işte ben de dedim hala, ne yapayım? Yapma dedim işte, kaçtı falan.
Bak, Niyazi. Ne yapıyorsun be ya?
Sami abi, herkese benden bir çay, ikişer tane de poğaça.
Herkese mi? Burada! Senden başka kim var bakayım burada? Hava atıyor bir de. Herkese bilmem neymiş. Cepsiz.
O zaman bana bir çay, iki poğaça. Sami abi, bugün benim için çok büyük bir gün. Dün gece vallahi gözüme uyku girmedi ya.
Ha. Neden? Fazla mı oldun gene?
Sami abi, bugün gerçekten benim için çok büyük bir gün.
Büyük mü? Nesi büyük?
Bugün benden kimsenin beklemediği bir şey yapacağım Sami abi.
Ha, o zaman sen bak bunu numara yapıyorsun değil mi? Allah var ya. İla ben zaten bir şey yaparım senin şakacılığını. Ne yapacaksın? Hop benim borcumu tamamen kapayacaksın değil mi?
Hayır Sami abi. Bütün mahallenin hiç beklemediği, hiç tahmin etmediği bir şey yapacağım.
Yok artık daha neler. Herkesin borcunu kapayacaksın. Ulan vay vay Ela Niyazi.
Sami abi, aklın fikrin parada ya. Vallahi bazen senin çok kalpsiz olduğunu düşünüyorum ha. Benim kimseye borcum yok Sami abi. Şükür kenarda bir birikimimiz var.
Olur. Harcamazsan kenarda daha gibi birikimin olur. Ne zaman harcadın? Ne zaman harcadın?
Önemli olan para birikimi değil, duygu birikimi.
O da bende uzun bir süredir mevcut zaten.
Öyle öyle. Tabii olur. Bu duyguları da harcamazsa bu da birikir. Ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın? Bana borcunu o duygu birikiminden bir şey yapacaksın. Sami abi, seni o kadar çok seviyorum ki. Sen aynı babam gibisin. Hop, 10 parçayı oradan sileyim. Sen benim için o kadar değerlisin. Hop, 20 çayı oradan sileyim. Öyle mi olacak? Hadi oradan. Cepsiz.
Sami abi, artık duyguların harcanma günüdür. Duyguların açığa çıkma günüdür. Gün o gündür. Bugün büyük gündür benim için.
Hadi oradan. Cepsiz.
Bugün benim için büyük bir gün. Felek be. Tüm hayatım boyunca sadece bugün yanımda ol yeter. Sadece bugün. Bugün kazanmak istiyorum.